Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Bugün sizler için seve seve baktığımız Hercai dizisinin başarılı çiftleri, yakışıklı oyuncuları Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nden fotoğraf sunumlarımız olacak. Aşk dolu, sevgi dolu sahneleriyle seyircileri kendine hayran bırakan ikilimizin mutlu görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Umarım paylaşımlarımı beğenirsiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Gelecek videolarımızda iyi haberler, güzel fotoğraflar sunmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.